E, bu sene yani iki bin yirmi beş yılı çalışmalarında oldukça heyecanlıyız. Çünkü yıllardır biz e, yolun ikiye ayırdığı ören yerinin sahil tarafına geçtik. E, yıllardır biz sahil tarafında e, çalışmayı istiyorduk ancak e, korumasızdı. Etrafını tel çitle çevirdik ve kameralarla yedi yirmi dört korunur hale getirdik bu sene. Bakanlığımız geçen seneki ziyaretinde E, yukarı taraftaki arazideki korumayı gördü, beğendi ve bize bütçe tahsis etti. Biz de şimdi deniz tarafını koruma altına aldık ve yıllardır yapmak istediğimizi yapıyoruz. Yukarı tarafta ören yeri haline getirilmesi için proje yürüyor. Orada tapınaklar var. Şimdi orada tapınaklar varsa deniz tarafında da e, zengin, önemli kişilerin yerleşimleri, evleri, sarayları olur. Tabii ki atölyeleri olur. Ee, ve biz de burada neler varı e, bulmaya çalışacağız. Orası kutsal alan desek doğrudur. Burası da e, yüksek yerleşim, yani yüksek kademeli zenginlerin yerleşimi. Normal insanların yaşadığı alanlarsa tepenin kuzeye doğru, köye doğru olan tarafında ki orada da yerleşimler mutlaka var. Şimdi tarla görünümündeki arazilerde. Ancak bu deniz tarafı bizim için çok ilginç çünkü dalgalar e, kalıntıları kesmiş. altı metreye kadar yerleşim tabakaları, katmanları görüyoruz. Şimdi biz bir deneme sondajı, hatta ikinci deneme sondajını açtık. Bu katmanların hangi yüzyıllarda, hangi medeniyetlere ait olduğunu tespite çalışıyoruz. Şimdiye kadar en üst katmanlarda Bizans bulduk. E, denizin öbür tarafında, yani deniz tarafı değil de kara tarafındaki kazılarda neredeyse hiç Bizans bulmadık. Çünkü orada eski yıllarda ciddi bir tahribat olmuş, oradan toprak çekilmiş. Artık var olmayan salat yağ fabrikasının altlığı gibi kullanmışlar. Onun için üst tabakalar yoktu, kültür katmanları. Buradaki ilk çalışmalarımız da bize bu taraftan da toprak çekildiğini, en üst katmanlarda kepçelerle bir karışıklık yaratıldığını gösteriyor. Ama altı metreye varan denizden itibaren yüksekliği yerleşim katmanları var. Ve biz o katmanları profillerden baktığımız zaman çok farklı dönemlere ait malzemeler gördük. Helenistik devrinin çok iyi olduğunu biliyoruz. Milattan önce dördüncü yüzyıl Traklar zamanının burada parlak e, zamanı, onlara ait buluntular biliyoruz. Şimdi merakla e, bu sondajlarda e, buluntu katmanları, yani yerleşim e, mimari bulma peşindeyiz. E, biz buraya kadastrocuları getirdik, sınırlarını parselin belirlemek üzere. E, ortaya çıkan sonuç bizi çok şaşırttı. Arazi denize doğru çöküyor. Tabii bu yüzyıllar çerçevesinde ve e, bir kısım yapılar ile bir kısım limanın tamamı e, suyun altında. Yalnız çok altında değil, yani e, yüzerek bile dalıp görebileceğimiz e, nitelikte. Birinci derece sit alanı olduğu için öyle herkesin dalacağı bir yer değil. Hatta bu sene bize başvurular oldu. E, video ile belgeleyelim size diye. Şimdi biz bakanlığımızla görüştük. Bakanlığın ekibinin içine alınması gerekiyor o profesyonel dalgıçların. E, ama daha evvelki yapılan tespitlerde de limanın orada birkaç tane de lahit suyun içinde, yani mezar. Bu da demek oluyor ki e, gemilerle buraya lahit taşınmış. E, Prokonesos, yani Marmara Adası E, antik çağda çok yaygın kullanılan bir e, mermer ocağı. E, oradan e, mermer bloklar da çeşitli şehirlere deniz yoluyla taşınıyor. Kısmen çalışılmış, kabaca yontulmuş e, lahit mezarlarda taşınıyor. Demek ki buraya da lahit mezar taşımışlar fakat karaya çıkaramadan batırmışlar. Onun için birkaç tanesi gözüküyor. Hani biz önümüzdeki yıl e, daha çok videoyla, fotoğrafla tespit yapacağız. Ondan sonra gerekli olursa, hani dışarı çıkarmaya değer buluntularımız varsa hani bir su altı kazısı düşünülür. Şu aşamada daha çok tespiti düşünüyoruz. Bu yılki ilk kazılarımızda, bu sondajımızda mesela bize ilginç buluntular geldi aslında. Öncelikle epeyce bir Bizans çanakları, asla, sırlı, parlak, güzel ve Bizans sikkeleri. Bu Bizans sikkeleri on üçüncü, on ikinci, on birinci geriye doğru gidiyoruz. Şimdi inmekte olduğumuz tabakalarda geç Roma diyeceğimiz e, milattan sonra e, altıncı, yedinci yüzyıllara ait sikkeler de var. Ama aynı zamanda Roma dönemine milattan sonra üçüncü, ikinci yüzyıllara ait kap parçaları da gelmeye başladı. Fakat ilginç buluntu cam atıkları ve cam e, fırını atıkları. Şimdi cam fırınları ekmek fırınları gibi aşağı yukarı e, ve belli bir ısıya ulaştığı zaman, aşırı ısıya bu fırınlar çöküyor ve e, şey e, toprak eriyor aslında, cüruflaşıyor. Biz de öyle bir parça döşemesi, bir parça kenarından fırın atığı bulduk ve cam curufları bulduk. Yani cam koymuş, aşırı ısıdan e, fırın da çökmüş, cam da erimiş gibi parçalar da bulduk. Yani bir cam üretimi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.